Ya zaten Türkiye'yi küresel güçler ya da daha açık konuşalım Amerika Birleşik Devletleri özellikle son üç yıldır, hele özellikle Biden geldiğinden beri, tamam mı? Böyle fırsat kolluyorlar ki zor duruma düşürsün, küçük duruma düşürsün, zayıf düşürsün, ee, Türkiye bir rezil olsun. Adamlar mest olacaklar. Yani Türkiye böyle bir acize düşse, düşse, bir konuda bir rezil olsa adamlar zevkten dört köşe, beş köşe olacaklar. Şimdi ben bu psikolojiyi hissediyorum, biliyorum adamların bakışlarında. Ve şuna da çok sinir oluyorum.
Askeri bir yenilgi olsun istediler.
Onların Türkiye'de, Türkiye zor duruma düşsün dedikleri, tabii iktidarda kim var? A K P'yi kastediyorlar. Ya kardeşim tamam A K P'yi kastediyor da zor duruma düşürsün aslında bir rezil olsun falan istediği şey sonuçta Türkiye Cumhuriyeti olmuş oluyor. Ve burada da bundan keyif alan insanlar var. Ben buna kudurgan muhaliflik diyorum. Kudurgan muhaliflik. Kudurmuş muhaliflik. Yani iktidar bir zor duruma düşsün, bir rezil olsunlar. E, Türkiye de o arada rezil olsun, umurunda değil. Ya nasıl umurunuzda olmaz ya? Türkiye bizim ülkemiz. İki yıl sonra belki siz devralacaksınız. Rezil olsun diye baktığınız şey bizim ülkemiz ya.